Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere mayasız hamurdan hazırlamış olduğum tel tel dökülen nefis bir katmer tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına hepsini ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle yoğurma kabına bir buçuk su bardağı suyumuzu alalım. Kullandığım su bardağı ölçüm iki yüz elli milim büyük su bardaklarından. Üzerine bir çay kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuzu ilave edip karıştıralım. Ve yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Toplamda dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milim büyük su bardaklarından. Evet, ilk aşamada e, spatula ile karıştıralım. E, hamur biraz ağırlaşmaya başladıktan sonra elinizle yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. E, daha önce de söylediğim gibi dört buçuk su bardağına yakın un kullandım ben. E, ama un miktarı e, herkesin ununun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden e, yavaş yavaş eklemekte her zaman fayda var. Evet, şimdi elimle yoğurduktan sonra e, masanın üzerine aldım ve şöyle iki üç dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız e, o kadar e, güzel olacaktır ve güzel açılacaktır. Masamıza veya tezgahımıza şöyle biraz un serperek iki üç dakika boyunca hamurumuzu güzelce yoğuralım. Yoğurmuş olduğum hamurdan on adet beze elde ettim. Daha sonra bezelerimi yuvarlayıp biraz un serpmiş olduğum tepsime alacağım ve şöyle on beş yirmi dakika kadar bezelerimi dinlendirip hemen açma işlemine geçeceğim. Mayasız bir hamur olduğu için çok fazla bir bekleme süresi yok. Şimdi bir temiz poşetin içerisine tepsimi geçiriyorum ve ağzını sık bir şekilde bağlıyorum. Üzerinin kabuk tutmaması gerekiyor çünkü. Evet, şimdi hamurum dinlenirken ben de yüz elli gram kadar tereyağı erittim. Üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırdıktan sonra bunu e, katmerlerimin içine sürmek için kullanacağım. Evet, şimdi hamurlarımı açmaya başlayabilirim. Bezemi masamın üzerine aldım. Altını ve üzerine un serpip e, oklavayla açıyorum. Yaklaşık otuz otuz iki santim çapında e, açacağız hamurumuzu. Eğer oklavayla e, zor oluyorsa açmanız, e, merdaneyle de tabii ki açabilirsiniz. Hangisi daha çok kolayınıza geliyorsa. Ara ara un serpmeyi unutmayalım. E, aksi takdirde oklavaya yapışabilir. O yüzden e, ara ara un serpersek çok daha iyi olacaktır.
Zaten hamur dinlendiği için çok rahat bir şekilde açılıyor. Sizi kesinlikle fazla e, uğraştırmayacak. E, zaten çok büyük de açmayacağız. Dediğim gibi yaklaşık otuz otuz iki santim çapında açmanız e, yeterli olacaktır. Evet, bu büyüklük yeterli. Şimdi eritmiş olduğumuz tereyağlı ve sıvı yağlı karışımdan üzerine gezdireceğiz. Bir fırçayla gezdirirseniz çok daha rahat oluyor. İsterseniz kaşıkla da gezdirebilirsiniz tabii ki. Evet, şimdi yağı her tarafına yaymak için e, kenar kısımlarını böyle içe doğru kapatıp elinizle hafif hafif bastırın ve tekrar açın. E, bu şekilde her yeri eşit bir şekilde yağlanacaktır. İsterseniz tabii ki elinizle veya fırçayla da sürebilirsiniz. Ama bu yöntemle çok daha kolay oluyor. Evet, şimdi bir kenarını diğer ortaya doğru birleştirelim ve katlamış olduğumuz yere de yine tereyağı sürelim. Şimdi de diğer ucunu onun üzerine kapatıp bu şekilde uzun bir şerit oluşturalım. Yine aynı şekilde üzerine tereyağlı karışımımızdan sürelim. Şimdi bir ucunu diğerinin ortasında birleştirelim ve yine aynı şekilde tereyağı sürdükten sonra son olarak ucunu kapatalım ve bu şekilde küçük kareler oluşturalım. Şimdi bunu bir kenara alacağız ve hepsini aynı şekilde açacağız. Evet, bezelerimin hepsini açtım. Şimdi pişirme işlemine geçmeden önce bu şekilde kare olarak açmış olduğum katmerlerimi şöyle hafif elimle biraz büyüttüm. Daha sonra bir oklavayla çok fazla hamura bastırmadan açıyorum. Böyle dikdörtgen olacak şekilde açacağız. Dediğim gibi çok fazla bastırmayın, içindeki yağlar e, taşabilir. O yüzden böyle hafif hafif hareketlerle e, açabilirsiniz. Evet, hepsini bu şekilde açtıktan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Ben böyle döküm bir tava kullandım. İsterseniz granit bir tavada kullanabilirsiniz. Tavamıza yağ koymadan direkt e, katmerlerimizi tavamıza alalım ve böyle gördüğünüz gibi kabarcıklar oluşuyor. Daha sonra hemen diğer tarafını çevirip e, bu şekilde bir e, spatula ile veya böyle bir evirgeciniz varsa onunla üzerine hafif hafif dokunun. Bu şekilde e, kabaracak, içindeki e, hava kabarcığı oluşacak. O yüzden pişirme işlemi yaparken böyle ara ara e, dediğim gibi elinizle spatula varsa onunla veya böyle bir e, evirgeciniz varsa onunla e, üzerine dokunarak e, hamurun kabarmasını ve içinin daha güzel tel tel olmasını e, sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Sanki bir mayalı hamur gibi. E, önemli püf noktası dediğim gibi bu üzerine hafif hafif dokunmamız.
Ben üzerini yağlamadım. Dileyen yağlayabilir tabii ki ama içinde yeteri kadar yağ olduğu için yağlamaya kesinlikle gerek kalmıyor. Aşırı yağlı olmasını istemiyorum ben çünkü. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada ocağın altı en yüksek ayarda. Kısık ateş olmasın kesinlikle. Zaten hızlı bir şekilde pişiyor. Ara ara çevirerek ve üzerine hafif hafif dokunarak arkalı önlü güzelce kızarmasını sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu üzerine e, hafif hafif e, dokunma işlemini kesinlikle unutmayın. E, bu, bu aşamada çok güzel bir şekilde kabarıyor gerçekten. Sanki bir e, mayalı hamur gibi. Evet, ilk katmerim pişti. Bunu hemen e, alacağım ve kalan katmerlerimi de aynı şekilde e, pişirmeye devam edeceğim. Bir taraftan pişiriyorum ben, bir taraftan e, açıyorum. O kare kare küçük küçük açmış olduğum hamurlar zaten e, çok kısa sürede açılıyor. O yüzden hepsini açmadım. E, pişirip e, pişirme aşamasında bir taraftan açıp bir taraftan pişirdim. Sizlere de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet, ilk katmerim pişti. İkinciyi de şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Ee, hemen bir kere daha gösterdikten sonra e, iç dokusunu göstereceğim sizlere. Evet, gayet güzel oldu. Ee, yapımı da oldukça pratik gördüğünüz gibi. Bu tarifi herkes rahatlıkla yapabilir. Yapımı oldukça pratik, nefis bir katmer tarifi. Evet, katmerlerimin hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Hemen şöyle bölerek sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi katları tek tek ayrılan, lezzeti muhteşem, enfes bir katmer tarifi oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Bu şekilde yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Soru, görüş ve önerileriniz varsa lütfen onları da bana yorum kısmından yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.